Şimdi biliyorsunuz Ali'nin birçok talibi geliyor gidiyor. Hani de onlardan birisiydi. Olumsuz karar aldılar. Dün de burada açıkladılar ama hani şimdi tekrar bir şans isteyecek Ali'den. Ondan evvel bir VTR'miz var. Yayınlayalım. Sonrasında hani gelecek. Bakalım Ali'nin cevabı değişecek mi? Buyursunlar.
Gerçekten Ali'yi sevdim. Yani beğendim, geldim. Beraber çay içtik, konuştuk. Yani aslında çok düşünmüyordum ki söyleyecek. Mesela devam etmiyoruz. Düşünmüyordum bunu. Söyledi biraz. Yani çok üzüldüm bunun için. Karar verdi. Saygı duyuyorum tabii ki. Değişsin tabii ki ben daha mutlu olurum. Biraz daha tanışalım. Belki beni daha tanısın.
Hoş geldin hani.
Hoş bulduk, sağ ol.
Seni tekrar burada görmek biraz şaşırttı beni açıkçası. Ne oldu? Kötü mü hissettin kendini?
Evet, tabii ki.
Kameralarımıza söylemişsin zaten.
Hı hı.
Peki. Ali'ye söylemek istediklerin neler?
Biraz sakin olayım, sonra konuşayım.
Biraz sakinleşecek. Ha, heyecanlı yine.
Hı hı. Evet. Ya, dün de söyledim ben. Yani dün biz o gün çay içtik, konuştuk biz. Tabii belki ben bazen bir şeyler söyledim, konuştum falan. Beğenmedi, hoşlanmadı. Olabilir. Onlara saygı duyuyorum.
Hı hı.
Ama dün burada oturduğu zaman söyledi ki uzaktan gelmiş, çay içmeye o yüzden gitti. Keşke bunu yapmayacak. Yani daha iyi olsaydı.
Ha.
Yani bir gün ben bekleyeyim. Biraz daha kötü kendimi hissettim tabii ki. Aynen öyle. Yani bir çay içmeye falan insan herkese kime kimdir, ne yapıyor içinde tabii ki bilemez.
Evet.
Öyle bir şey var.
Bu kadar.
Kıyamam. İkinci bir şans istiyor musun Ali'den peki? Yani bence bizim birazcık daha zamana ihtiyacımız var ya da ben ikinci bir şansı hak ediyorum diyor musun?
Yani işte söylüyorum, insan da bir çay içmeye, konuşmak tabii ki içinde. Bazen orada zaten ben yolda geldim, heyecan, her şey, yorgunluk, her şey varmış. Kimse bir çay içmeye kimseyi tanımaz o kadar.
Hı hı. Evet duydum.
İsterim.
İsterim diyor Ali.
Zuhal Hanım, ben bir şey tam anlamadım. Keşke çaya çıkmasa mıydı dedi Ali benimle.
Yani sen söylediğini...
Sen dün söyledin, dedin ki sen uzak yoldan için geldin, seni çay
Evet, tabii. Evet, yanlış bir şey mi yaptım?
çağırdım. Keşke bunu bana göre tabii yanlış. Keşke orada söylerdin, daha iyiymişti.
Bence benim yerime bir başkası da olsaydı aynı bir şey yapardı.
Yani ben biliyorsun ben
Çünkü Van çok uzak bir yer ve kendin de paravan açılmamıştan önce söyledin, uzun bir yol geldim ve iner inmez hemen buraya çıktım diye.
aynen.
Ben de o yüzden senin için daha rahat olur. Hem o kadar yol geldin, yoruldun, direkt buraya çıktın. Onun için bir çaya çıktım sizinle.
Ama daha üzüldü. Yani o gün söyler, bak o gün söylerdi.
Yani ben bilmiyorum şu an nerede nasıl yapacağımı artık bilmiyorum.
Yok bak ben sana bir şey yani şu an ben seni suçlu söylemiyorum ama ben daha üzüldüm. O kadar yani bunu sadece söyledim. Gerçekten daha üzüldüm. Yani burada yolda geldim neyse. Ben dedim ki sen belki beni beğendin çay içmeye yani söyledin tamam mı? Ama dün böyle bir şey söyledin, ben daha fazla üzüldüm ve daha fazla kırıldım gerçekten. Ya keşke bunu söylemeyecekti. Daha iyi olacaktı bence. Ama gerçekten kırıldım bunun için.
Yani sen beni çaya götürünce diyor, ben benden hoşlandığını düşündüm. Ama sen öyle deyince hani uzaktan nezaketen götürmen onda biraz hayal kırıklığı yaratmış.
Yani herkes bunu düşünüyor tabii.
Anladın, doğru mu anlamışız?
Zuhal Hanım, aslında ben kötü bir şey yapmak istemedim. İyi bir şey yapmak istedim.
Peki, tabii ki mutlaka sen kibar bir insansın.
Yani tabii ben de bunu bir şey demiyorum ama ben de kırıldım burada.
Öyle olunca üzüldüm diyor. Onda duyguları yoğun peki. Bir çay daha içmek ister misin ya da tekrar konuşmak ister misin?
Ama şu an onu yaparsam yine yanlış bir şey yapmış olurum.
Ya bir şey hissetmiyorsan tabii ki yapma böyle bir şey.
Tabii ben orada zaten söyledim Zuhal Hanım bir şey hissetmediğimi.
Peki.
Onun için.
Peki. O da kafasında soru işaretleri vardı mutlaka. İnşallah gidermiştir. Hani sen çok güzelsin, çok kibarsın, çok naifsin, hoşsun. İstersen devam et bizimle.
Tamam.
Peki, hoş geldin. Hani şimdilik uğurluyoruz.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Üzülme, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Her şeyin hayırlısı diyoruz. Ve Ali'nin